Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldum sen gidince. Neredeydin senelerce? Şimdi mi geldin aklıma? Yeni mi geldin aklıma? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadın? Ettin beni darmadağın. Şimdi mi geldin aklıma? Yeni mi geldin aklıma?
Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, yeni mi geldin aklına?
Gel.
Bu kadar mı?
Evet.
Teşekkürler. Hadi bir daha söyle.